Merhaba arkadaşlar, 19 Haziran Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerle. Euro 2024'te saat 21.45'te İrlanda evinde Cebeli Tarık'ı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda en son karşılaşmada İrlanda kendi evinde Cebeli Tarık'ı 2-0 yenmişti. Deplasmanda İrlanda Cebeli Tarık'ı 1-0 mağlup etmişti. Cebeli Tarık kendi evinde 4-0 İrlanda'ya mağlup olmuştu ve İrlanda kendi evinde Cebeli Tarık'ı 7-0'lık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. İrlanda ile Cebeli Tarık arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu karşılıklı gol yok. Saat 21.45'te Euro 2024'te İngiltere evinde Kuzey Makedonya'yı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda en son karşılaşmada İngiltere evinde Kuzey Makedonya'ya 0-0 berabere kalmıştı. Deplasmanda İngiltere Kuzey Makedonya'yı 1-0 yenmişti. Kuzey Makedonya kendi evinde İngiltere 2-1 mağlup olmuştu ve İngiltere kendi evinde Kuzey Makedonya ile 2-2'lik skorla berabere kalmıştı. İngiltere ile Kuzey Makedonya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 1.5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.